Akşam gazetesinde kadınları, ev kadınlarını ilgilendiren bir haber var. Özellikle düzenleme önümüzdeki günlerde torba yasayla meclise gelecek. Neyin düzenlemesi bu? Ev hanımına emeklilik yolda. Ev hanımları isteğe bağlı sigortalı olacak, ücretsiz sağlık hizmeti alacak, primin üçte birini devlet ödeyecek. Aslında başka ayrıntılar da var değerli izleyiciler. Çok önemli bulduğum için bunu da paylaşmak istiyorum sizlerle. Milyonlarca ev hanımına emeklilik ve e, bakın burası dikkatimi çekti. Çalışan anneye yıpranma hakkı getiren bu düzenleme için hazırlıklar tamam. Özellikle çalışan kadınların hem e, çocuklarına yetip hem işte çalışmaları gerçekten yıpranma sebebiydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.